Herkese yeniden merhaba. Farmtogether yeni bölüm, bayağı hani iş yaptık yani, şaka maka. Akşamları da oynadım. Bayağı buralar vardı geçen bölümde, şimdi hatırlıyorum. Şunları bir sulayalım. Hızlıca neler yaptıklarımızı gösterelim. Aloe vera'ya şey yaptık. Yatırım yaptık. Şöyle. Geçen bölümden yapıp da şey yapmadığımız, görmediğimiz bir yemek vardı. Yemeği yapacağız. Bir iki ağaç çektik farklı. Belli yerlere kaldırdık. Düzenlemeleri yapacağız bu iş artık. Hazır. Farklı ektiğimiz şu olmuş mu mesela şunlar? Bunları ektik, lahana gülü diyor. Şunlara bir şey yapalım. Şuraya inekleri koyduk. İnekler var mıydı hatırlamıyorum. Geçen bölümden. Artı domuz getirdik yeni. Şimdi para da zaten gördüğünüz gibi 140 küsür K oldu. Daha alacağımız bir şeyler de var yani. Onları da alalım. Şimdi şurayı bir, şunları bir şey yapalım. Yemleyelim. Ondan sonra devam edelim hemen. Şu arka tarafı bir düzenleme yapmam, yani yapacağım hani kendimce. Ne yaparım onu düşünüyorum. Şurayı bir şöyle bir toplayalım. Bir K bir K. Öf işte bu ya. Hayvancılığa biraz daha önem vereceğim bu saatten sonra. Biraz da hani eksik olan ağaçları tamamlamaya çalışacağım. Eksik olan ağaçlar mesela hangileri bilmiyorum. Mesela açacağım, bakacağım. Hangisi eksikse toplayacağım. Hani toplayacağım dedim, alacağım. Şey yapacağım. Yapacağız yani. Şöyle devam edelim. Şura kaldı bir tek. Şuranın ha. Şunları da yapıyormuşum. Para yetmemiş. Yeterince yiyecek var. Şöyle. Hayvan nerede? Şu mu? Evet, şöyle 6 tane koyduk. Çok güzel. Tamam, bunların yemini de ayarladık. Geçerken benzin alalım. İkinci benzinliği kurdum bu sefer. Çünkü yetişmiyor. Şuraya almıştık. Devam edelim şuradan. 4 tane ahır yaptık bu arada. Şeyden dolayı şu bazı şeyleri hani doluyor, sonrasında yapamıyoruz. Boşa gidiyor. Boşa gitmemesi için böyle deniyoruz. Yani yapıyoruz bir şeyler. Çalışıyor yani belediye anlaşılan o.
Yumurta verdik. Eve az sonra çıkacağım. Şu ektiğimiz aloe veraları toplayacağım. 110K'ya düşmüş. Elmas 1100'e çıkmış. Şuraları bir toplayalım. Bir günlük bir şey ekeceğim. Genel öyle yapıyorum akşam geldiğimde. Bir günlük bir şeyi ekiyorum. Gelesiye kadar zaten şey oluyor. Hani çıkıyor. Zaten suluyorsun 3-4 saati gidiyor gibi bir şey var. Şuradan benzini alalım. Gelelim de. Şu üzümleri, üzümü 7 level yapmaya çalışıyorum şu an. Evet, aldık. 104. Diğeri kaç veriyordu bilmiyorum. Bunu görev için yaptım gerçi. Para için yapmadım. 8 oldu. Yani şu açıldı mı şimdi? Şu muydu? Hayır. Neyse, buluruz onu. Şöyle bir devam edelim. Her yere ondan ekerim para yeterse. Tabii ki de 130K'mız var. Şu para ağacı. Bu şey veriyor direkt. Neydi? Elmas veriyor. Portakalları bir toplayalım şurada. Portakal mı neymiş lan? Portakalmış valla. Şu yani şemsiye mantarını da level attırmak için ektim ve atladı. 4 oldu. Şuraları da bir toplayalım. Evet. Şu araları yapabilsek güzel olur da yapamadığımız için iyi değil. Ondan sonra başka ne var ne var. Şurayı da halledelim. Mesela doldu şu an. Hızlıca bir şey yapalım. Sebze standına satalım bunları. Level atladık. Aslında bir şeyler gelmiştir şöyle. Bu durakmış ışınlanma için. Evi yaptık. Gas station. Bu 1000 kapasite veriyor. Bu neymiş? Peynir standı diyor. Peynir standımız lazım değil şu an. Üzüm suyu, meyve presi, kırmızı tahıl. Taş ev. Ulan ağaç ev yapıp ardına bu çıkıyor ya, deliriyorum. Şimdi bunu Şöyle yapalım değil mi? Şöyle. Tam buranın ortasına yapalım evi. Ben bunu şeyde devam edeceğim zaten. Hafta içinde 5-6 saatte. Neyse şu eve bir gidelim. Ondan sonra hem benzinler dola dursun. Şunları vereyim. 70 60 kaldı. Şuraları bir toplayalım. Sonrasında da ne ekeceğimize bir karar verelim. Artık şey mi ekeceğiz? Neydi o? Ne ekiyordum ben? Turp mu ekeceğiz? Ya da çilek mi? Gerçi bu mevsim ekeceğiz de dur bakalım. Şuraya bir çıkalım. Ne veriyordu? Hatırlamıyorum şu an. Bakmadım da bilerek gider alırım ben diye. Şöyle yağda yumurta. Şöyle tıkladık. Aa, şunu yapabiliyormuşuz. 20 tane kaynak. 2. Aa bak ha şuymuş, tamam. Ben de diyorum bunu nereden kazanacağız? 10 mantar. Bu ne diyor? 5 üzüm. 5 üzüm var mı? Oh anasını. Bunu da yapalım. Bunu yapalım. Meyve salatası diyor. Kaç dakika var? 20 dakika, tamam. Çekilen köpek. Şimdi bir yer daha açalım. Nereye açalım? Nereye açalım? Şurayı mı açsak ki? Şurayı mı ya da? Ortasında havuz mavuz var. Şurayı açacağım ya. Şurayı önümüzdeki yeri açalım. Açmak için de bekledim biraz. 625 falan bir şey değil. Tamam, çok güzel. Bunlar şey yapılır, toplanır, alınır, edilir. Şu açık alana eksik olan ağaçları yapalım. Çiçekleri de yapacağız belli bir yere. Şimdi ağaç var, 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 var. Solmuş ağaç yok. Tamam, 9 tane yeter. Şundan tabii 9 tane şu anlık yeter bize.
Bu kakao ağacı. Bu solmuş ağaç. Tamam, güzel. Ondan sonra şimdi ne ekelim ne ekelim. Bir Q'yu açalım. Lahana görevimiz varmış. Ekilir. Bir yere ekeriz onu sadece. Sabır otu gelmiş. Şunu bir ekelim şuraya. Kaç taneymiş? Göreve de bakalım. Havai fişek 250 tane, ödül 10 tane diyor. Havai fişek ekeceğiz anlaşılan. Nerede lan lahana? 40 tane. 12. Şöyle 24, 36, bir yere daha ekeriz. 42 olur. Benzin çok değerli şu an benim için. Çünkü çok az kaldı benzinim. Üretiyor da. Tamam, şöyle oldu. Şuraya yine lahanayı ektik, tamam. Şuraya şimdi havai fişek. 500-500 gidiyor. Havai fişekten para kazanamayacağız. Belli bir süre sıkıntıya gireceğiz. Neyse, en azından şey kasmış oluruz. Neydi? Altın mı deniyordu ona? Diamond, gümüş. Yok. Ebesinin hörekesi. Elması kasmış oluruz. Şimdi geldi aklıma. Şunları bir sulayalım. Bu kadar yeter ya. 250 diyor. 250 diyorsun da hacı. Şimdi bende o kadar para yok. Bu bir kesin. Gül. Şuraya hızlı bir teleport alalım. Parapam parapam. Şöyle mevsim bitiminde de biz de videoyu bitiririz 15 dakikada. Hayır, hayır. Üzüm suyu. Tamam, neyse, üzüm varmış çok. Şimdi benzin pompası. Güzel. Bu da arttı. Şimdi aha bura gelmiş. Şunları şey yapacağım. Yemlerini dolduracağım. Geri bir şey yapmayacağım. Bu parayı ertesi gün kullanacağım. Amacım o.
Tamam. Balıklara bakalım. Balıkları da çoğalttık bu arada. Şimdi o 1K geldi balıklardan. Bundan 300 geldi. Bundan da 300 güzel. 5. seviye 6. seviye oldu somonlar. Alabalık 5 oldu. Lahana kaya tavuğu diyor, bilmem ne diyor. Şu etrafı full çiçek yapabiliriz. Düşüncemiz o. Şimdi 40.000 para kalmış. 40.000'e ne ekilir? Şimdi bu ekilmez. Bu da ekilmez. Bu 40.000 ama bir günlük istiyoruz. Kivi ekilir mi?
Çay içiyor musun sen?
Halen buraya ne ekilir? Aha 250 yeşil üzüm. Ekilir mi? 2 gün. Çok güzel para kazandırır bu. 250'ye 500 2 gün ama. Kabak 94 kazandırır. Bir gün mü 12 saat. Domates 40. Domates. Pancar 500 kazandırıyor. En mantıklısı karpuz olarak gördüm şu an için. Karpuzu bir ekeyim ben de. Sonrasında para bir bitince video biter. <laughs> Evet, görüldüğü üzere para bitti. Şu an bütün parayı şeye gömdük. Neydi o? Karpuza gömdük. Ama G ile, K ile değil, karpuz falan değil. Karpuza gömdük. Şimdi şunları bir sulayalım. Neyse efendim, şöyle lan boşa benzin <laughs> yapmasın. Bölüm bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere efendim.